Size cemaat günlerinde Yavuz Silivri kapısında en çok sorduğum soru şu değil mi? Ve şunu şöyle sormadım. Burada şahitlik et bana. Ya bu cemaatin ve A K P'nin zalimliğinin arkasında normal zalimliğin dışında fazladan bir şey var. Ya Türkiye'ye dair bir şey var. Mesela İngiltere, Fransa, Amerika'da da belki bir şeyler olmuştur böyle hani iftiralar ama burada daha başka ağır bir şey var. Bu, bu, bunu anlamaya çalışmalıyız diye size bunu çokça sordum. İşte bu enerjisini başka alana bulaştırmamış. Çocuk ciddi yaşamış. on bir yaşından beri cemaat okulunda, İslamcı okulunda, İmam Hatip'te. İçinde birikememiş oyunlar, eğlenceler hepsi bir zalimliğe dönüşüp ve senin üstünden bunları alıyor. Bir de başka bir şeye dönüşüyor. Nedir? İnsan tanımıyorlar. Nedensel, yani neden sonuç ilişkisini kuramıyorlar. Yakışı olmuyor yani. Hayatı beceremiyorlar. Velhasıl oyun hepimizi güzelleştirir. Küçük bir, küçük bir kedi.
Ama onları zalimleştiriyor.
Abi küçük bir kedi, üç aylık bir kedi bizimle dostlar. Dünyanın en sevilen hayvanı kediler değil mi? Hep oynar. Dünyanın en sıcak dost hayvanı yunuslar değil mi? Yunuslar oyuncu, oyunbaz. Burnunda toplaşıyor, şunu yapıyor. Dikkat edin, oyunbaz insanlara dikkat edin. Oyunbaz insanların hepsi etrafta dost kuruyorlar. Ya yunuslar hepimizin hepsini kendini sevdirdi. Şimdi ta, dünyanın en çok oyunbaz yunusları ve küçük yavru kedileri bütün dünyayı kendilerine dost ettiler. Herkes kedi sevmeyen var mı? Hepimiz seviyoruz o falan. Çünkü oynuyorlar bizimle. Sevdirdiler. Çünkü sıcak ilişki kuruyorlar. Bizimle oynarken ne yapıyorlar? Pençeleri yok mu? Var. Ama patilerini gizliyor. Hemen pençe pati oluyor. Gizliyorlar. E şimdi insanlar oyun oynarken yakın arkadaşlarına pençesini göstermez. Dostluk kurar, sıcak ilişkiler kurar. Onların kim olduğunu anlar. Hayatın zorluklarını o oyunlar içinde anlar. Bu illa bir futbol müsabakası değildir. Bu tiyatrodur, piyestir, annenle şakalaşmadır, gizlendim bir yeredir gibi.
Evet.
Yani bir sürü oyunlar var, şakalar var, mizah var. Şimdi bütün bunları çıkardığın zaman kas katı, eşyayı anlamayan, dünyayı anlamayan ve zalimce uygulamalar yapan belki de iyi insanlardır. Ama oyunla, bak modern toplum değil, eski toplumlar da kendilerini oyunla sosyalleştirdiler. Oyun çok güzel bir şeydir.
Ama e, Türkiye'de farklı oyunlar var.
Ya çok o, e şimdi bu oyunlarla kendini geliştirmemiş, toplumsallaştırmamış, başkalarını anla... Şimdi biz oyuna girerek mesela sevmediğimiz adamlar vardı. Fakat oyun o çocukları bize sevdirdi. Rakibimiz oldular ama tanıdık onları. O bize bir vurdu, biz onlara bir vurduk, sonra arkadaş olduk. Ama düşmanca olmadık. Yani bir yumuşama zemini, tolerans zemini içinde. Terimiz karışıyor ya. Yani biz terimiz karıştı arkadaşlar, nefesimiz karıştı. Bu bir bağışıklık da yani bir sosyal doku, organizma gibi düşün. Bir orman düşün, ormanın altında iklim vardır. Böyle bir şey vardır. Çevre vardır orada. Böcek, yılan bilmem ne. Onlar hepsi birbirini etkiler. Birbirinden kaçar, uzaklaşır ama bir günde gelir oyunu oynar. Şimdi şeyde baktığın zaman görmüyor musun ay yavruları nasıl oynuyor?
Evet.
Ya da çita yavruları nasıl oynuyorlar? E şimdi İslamcı eğitim, cemaat eğitimi Bu zalimliği, bu gaddarlığı yapmasının sebebi ve hayatla hala nedensel ilişkileri kuramayıp hem bu iftiralar atışı hem de Amerika keşfetmelerinin sebepleri nesneleri tanıyabilmesi için eşyalarla ve insanlarla iyi yetişecek, anlayacak bir oyun süreçleri okul hayatları boyunca.